Takipçileri, bir projeyi daha burada sonlandırdık. Projemiz, bugünkü projemiz Balıkesir'in Bereketli köyünde arkadaşlar. Biz burada on dört adet dört yüz elli beş watt panel kullandık. Bu proje Ziraat Bankası destekli sıfır faiz arkadaşlar. Ee, müşterilerimiz çoğu faiz deyince korkuyor ama aslında faiz yok bu desteklemede. Bu Ziraat Bankamızın, devletimizin sunduğu bir imkan. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar burada üç panel kızaklı şekilde araya gidiyor. Diğer üç panel yine kızaklı bir şekilde yine araya doğru. Burada altı panel aşağıda kızaklı üçerli. sekiz panel üstte sabit arkadaşlar, görüldüğü gibi. Bu panelimiz katlanıyor, katlanarak. Suyumuz az olsa güneşi gördük arkadaşlar. Güneş hafif çıktı, tam işi bitirdik, güneş çıktı. Yoksa hava tamamen kapalıydı burada. İşte görüldüğü gibi müşterimiz suyu gördü. Arabamızın yanına doğru gidelim. Sürücümüzün yanına gidelim arkadaşlar. Sürücümüz daha burada kablo aşamasında, cıklama aşamasındayız. Şu anda otuz beş hertz'deyiz. İşte çeki demirimiz traktörün arkasına, işte traktörümüz burada. Bu şekilde bunu takıp müşterimiz evine götürecek. Evinde de kullanacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kuyunun yanına gidelim. Suyumuz da arttı arkadaşlar. Herzimiz demin yirmideydi. Güneş yavaş yavaş çıkınca yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi derken otuza geldi. Şu anda altmış üçlük kangalı borumuz işte burada. Şu anda sekiz on ton su var. Kuyumuza gidelim. Müşterimiz abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, eline koluna sağlık.
Var mı demek istediğim şey abi?
Yok sağ olun, teşekkürler.
Vallahi müşterimizin yüzü güldü. Müşterimizin e, burada ceviz bahçesi var arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi. Bir on dönümde şurada biber bahçesi yapacak aşağıda, arabanın aşağısında. Biz kablomuz kısa geldiği için borumuzun hepsini indirmedik aşağıya. Ee, bunu biz kablo ilavesi yaparak yirmi beş metre borumuzu daha indireceğiz. İşte kuyumuz burada yüz otuz metre. Biz dalgıcımızı şu anda elli attık ama seksen metre atacağız. Kuyu başlığımız işte burada. İşte vanolarımız, vano teşkilatımız altmış üçlük vano teşkilatı arkadaşlar. Bu buraya konacak.
Evet değerli arkadaşlar, değerli YouTube takipçileri, bir projenin daha burada sonuna geldik. Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya. Bir dahaki projelerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Balıkesir'in bereketli köyünden herkese selam ve saygılar sunuyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.